Zaman
Selam. Herkese yeni bir journal videosundan merhaba. Şöyle bir yüzümle giriş yaptıktan sonra birazdan masaya geçeceğiz. Saat şu an aslında 11.30 falan. Ama çekmek istediğim, daha doğrusu açmak istediğim bir paket var. Ve kaç akşamdır onu açamıyorum. Zaman olmuyor ve yorgun oluyorum akşamları. Gündüzden Nil evde olduğu için artık onunla birlikteyken olmuyor haliyle. Çünkü video çekmek istiyorum. Video çekecek olmasam gün içinde 1000 kere açarım, bir şeyler de yaparım ama video çekecek olmak, video çekme isteği bunu engelliyor. Neyse. Şimdi uykum da olmasına rağmen o paketi açalım istiyorum. Yoksa yarın gün içinde şu an açmadığım için çok pişman olacağım ve üzüleceğim. Şimdi masaya geçelim. Masam da aşırı dağınık. Detaylı toplamayıp oradaki şeyleri alıp böyle bir arkadaki koltuğa atasım var. <laughs> Zamandan kazanmak için. Bir gidelim orayı toparlayayım. Ondan sonra sizi böyle tripoda takayım ve yeni Travelers'ımın paketini açalım istiyorum. Hadi bakalım. Geldim. Şimdi bunları ben Elif'e Amsterdam'dan aldırdım. Öncelikle bir vlogun içinde gösterdim büyük ihtimalle ama şimdi hangisi ne zaman paylaşılır bilmiyorum. Şu mağazadan aldı. Amsterdam'dan da değil. Elif'in Amsterdam tatilinde sanırım bunları şeyden aldı ya. Belçika'dan aldı. Öyle olması lazım. Evet, Belçika'da bu mağaza. Neyse. O çok <laughs> önemli bir detay değil benim için şu an. Sonuçta burada olan sizin de alacağınız bir mağaza değil ama hani gidecek olan vardır, oradan biri gelecektir falan, şöyle göstereyim. Nerededir falan hiçbir şey bilmiyorum. Şöyle bana iki tane Travelers'ın damgasını bulmuş, basmış. Arkadaş gibi arkadaş. Şu ürünlerin olduğu broşürden almış. Yani bunun her sayfası bir kolajda, bir şeyde kullanılabilecek bir nimet.
Ve şu nerede? Hı. Şu listede tam böyle el altında olması gereken bakılabilir bir liste. Bende vardı bu. Daha önceden bir şeyden çıkmıştı, bir defterden falan. Neyse. Bir de gazetesini almış Travelers'ın. Daha önce bana şeyden de gelmişti. Elifçe Journal'dan da gelmişti. Ama sayıları farklıdır herhalde diye düşünüyorum. Gerçi kapağı da aynıydı sanki. Hiç aklımda kalmamış. Neyse, bakarız bir ara ona. Böyle. Şu PVC olan dosyalar var ya. Benimki böyle bir lekelenmişti. Bir dandik sticker'ın boyası bulaşmıştı her yerine. Aslında kraftlar da öyle bendeki ama bu daha bir önemliydi. O yüzden bundan aldırdım. Bir de bendeki bu kartlı olandan değil de normal bir tarafı fermuarlı bir tarafı cepli olandandı. Bunda da böyle bir şey vardı. Aklım kalmıştı. Bunu aldırdım ama şimdi bakınca sanki diğeri daha kullanışlıymış gibi de geliyor. Ben bu arada bunun sanki bir tarafı normal göz gibi diye hatırlıyordum da öyle değil miymiş? Değil. Evet. Neyse. Kullanırız bir şekilde. Asıl sipariş bu. Bu yani aslında böyle yamuk mu duruyor kamera? Bir saniye. Şu an en iyi açı böyle gibi. Neyse, idare edin. Bu sipariş aslında yani böyle çok istediğim bir şeydi ama bunun stokları hiçbir yerde yoktu. Böyle Almanya'da olan bana ürün gönderebilecek birisi vardı. Onunla konuşuyorduk. O hiçbir yerde stok bulamadı. Sonra Fransa'dan ben şey yapacaktım falan. Böyle stoklar kalmamıştı. Elif'in de gittiği mağazalarda yoktu aslında ama sonra bu mağazaya gidip beni aradı. Dedi ki arkadaşım burada bunun stoğu var, alayım mı? Ben de al gitsin ya dedim. Ve bu öyle alındı. Şu sticker'ı zarar vermeden çıkarmaya çalışacağım ama cımbızı bulamadım. Ve her türlü gidiyor gibi. O kadar da güzel paketlemişler ki günlerdir paketi de bozmak istemedim. Bana ulaşalı birkaç gün oldu. Böyle video çekerek de göstermek istediğim için bir türlü içindekini göremedim. Gidiyor ya.
İçindekine zarar vereceğim şimdi bunu şey yapmayayım derken. Açıyorum. Onu bir şekilde çıkarırım ben oradan. Bu da açılmayan bant yapıştırmışlar. Hı. Tıp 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 tıp. Ay, burada da var. Neyse. Tada! Bu limited olan Love and Trip serisinin regular'ını aldırdım. <laughs> Çok güzel. Bu seriyi görür görmez renginden de dolayı bir vurulmuştum zaten. Ama yani alma ihtimalim olduğunu böyle hiç düşünmeyerek izliyordum alanların videolarını. Sonra benim de aklıma düştü tabii ki haliyle. Çok güzel ya. Şimdi ben bunu ne yapayım? Şunlara bile kıyamıyorum. Ay, lastiğin rengi bile çok güzel. Ay, kese kağıdında olur diye bekliyordum ama kese kağıdı değil pardon. Bez torbada olur diye bekliyordum. Birden böyle karşıma çıkınca kalbim duruyordu. Şuna bakın. Çok güzel ya. Bu özel serilerin böyle hepsine çok yükselmiyorum ama bunu şu renginden dolayı çok sevdim. Charmlarla çok güzel olacağını düşünüyorum bu rengin. Gold'la bordo'nun uyumu çünkü çok güzel oluyor. Ondan sonra bir de bu böyle eskidikçe, böyle izler aldıkça üstüne çok güzelleşecek diye düşünüyorum. Bir de böyle limited falan ama şeyde değil. Önünde bariz bir hani Love and Trip, şunun logonun çok büyük bir hali şurada baskı halinde değil. Çünkü bir süre sonra bayıyor beni en azından. Şöyle arkada damga olarak var falan. Bu şeyler, hoşluklar güzellik katıyor bence. Şimdi refilini görmeye hazır mıyız? Çok tatlı ya.
Çok güzel değil mi bu refil? Bayıldım ben ve içine bakar mısınız? Bunlar böyle 3 tane kart gibi. Arkası da şey, yani kartpostal gibi. Nasıl kıyacağız bunları bilmiyorum. Biraz izleyeyim bakayım insanlar neler yapmış. Arkada da böyle 3 tane var. Çok güzel ama ya. Ben bunları bir kere kimseye göndermem de. <laughs> Yani birilerine kart atacak olsam <laughs> bunlar olmaz. Kırtasiyeden gider alırım. Önce onu atarım. Ama bunlarla böyle refillerin dışına falan süslemeler yapabiliriz diye düşünüyorum. Bu refili de uzun bir süre <laughs> kullanmam herhalde. Tokyo refillerim de kenarda duruyor. Onun bir de hem içinden çıkan duruyor hem de ben ekstradan almıştım Tokyo refili. 2 tane Tokyo refili var. Onlar duruyor kenarda. Bir ihtimal bir gün Tokyo <laughs> seyahatim olursa diye diyormuşum. Belli mi olur? Olur. Neyse, bu kenara kalkmadan önce ama şunları alırım içinden. Bu zaten klasik çizgisiz Midori kağıt. Ben çizgisiz kağıt çok kullanmadığım için bu refiller kenarda daha ne kadar süre bekler bilmiyorum. Bu sıra siz yamuldunuz mu acaba? Neyse. Bu akşam kamerayı ayarlayamadım. Ama şunu açtık ya. O bile yeter. Ay çok güzel ya. Ya şimdi Travelers'ın her şeyini çok seviyorum. Ama her renkte derisi böyle güzel yağlı gibi olmuyor mesela. Mesela şu camel'lar öyle değil. Daha böyle süedimsi diyeyim. Bunun siyah da öyle. Ondan sonra kahverengi olanı da öyle. Bu hissini daha çok seviyorum ben. Kullandıkça, yıprandıkça daha da güzelleşecek. O günlerini <laughs> sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdi ben şunu biraz süslemek istiyorum. İçine de refillerimi doldurmak istiyorum. Onları kamera açıkken yapmak istemiyorum. Bir doldurayım, geleyim turlayalım. Çünkü sizinle birlikte doldurunca video ekstra uzun oluyor. Sonra ben onu kesip biçmekle uğraşıyorum. Tekrar mı kaydınız? Bir saniye. Aldım sizi. Açı sürekli kaydıysa eğer, görsel olarak kötü bir şey olduysa, çekim olduysa özür dilerim ama ben o an Bunun şeyine, heyecanına kapılmıştım. Ve şu an kameranın ekranında gördüğüm renkle sizin gördüğünüz asla aynı değil bence. Daha doğrusu kameranın ekranında gördüğümle benim <laughs> gördüğüm asla aynı değil. Gündüz bunu tekrar çekeceğim. Bu videonun sonuna onu eklerim. Ben şimdi dediğim gibi bunun içine istediğim şeyleri doldurayım. Ondan sonra tekrar geleyim sizinle turlayayım. İçinden de böyle şey çıktı bu arada. Paket içeriği şeyi. Yani bu kullanılır. Şunları bile Japonca yazılardan dolayı kullanıyorum ben. Aynı renk galiba. Evet, aynı renk bir yedek lastik çıktı. Şu lastiğin renginde çok böyle değişik güzel bir şey görmediğim sürece bununla uyumlu. Değiştirmem gibi geliyor. Güzel ya. Şimdi bunun içine refillerini koyalım. Bir de şöyle bir şey var. Bu haftalık refiller var ya, ben ikisini de kullanıyorum. Hem dikey hem yatay olanını. İkisi de aynı zamanda zaten şeye geçti şu an. Yılın ikinci yarısının refillerine geçtik. Bugün Perşembe, Pazartesiden yani bu haftanın başı pazartesiden itibaren yeni refile geçiş yapıldı aslında. Ben şunu açacağım diye onları da geçiş yapamamıştım. Şimdi ikinci refilleri falan koyarım bunun içine. Hani onları bir düzenleyeyim, geleyim. Ondan sonra gösteririm. Zaten çok bir şey olmayacak. O iki şey olacak. Hem yatay hem dikey haftalık hem de aylık görünümüm var. Onu koyacağım. Bir de aksesuarlar falan filan, dosyalar. Böyle ben olmadı bunları yarın gösteririm. Şunu da bir gün ışığında görmüş oluruz. Ay çok güzel. Şu arkada bir şeyin izi çıkmış. Asıl paketin lastiği sanırım böyle yuvarlak bir iz yapmış. Ama böyle ürünlerde bu çok normal. Zaten kullandıkça da olacak. Çok takılmıyorum. Siz de eğer ki böyle bir şey yaşıyorsanız takılmayın <laughs> diye onu da söyleyeyim dedim bir önce. Neyse. Heyecandan ne dediğini bilmiyordu. Hadi kaçtım ben. Merhaba. Şimdi size gün ışığında bunu göstermeye geldim ama birkaç gün sonrasındayız aslında bunun öncesinin. Ve ben bunu bir süre kullanmış bulundum. Haliyle güzel bir güncelleme olmuş olacak aslında. Şimdi öncelikle ben hiç bu şeyleri, keten dış keselerini hiç kullanmazdım. Ama bunu da çok sevdim ve sürekli bunun içine koymak istiyorum ve öyle de kullanıyorum. Yani evde bile olsam onunla kullanıyorum. Tabii içi biraz daha boş olsa daha rahat girip çıkacak ama neyse.
Şimdilik dışında bu charmlarım var şu an için. Ama bir ara şunu değiştirebilirim belki. Çünkü bu deriyle Rose Gold'u da uyduruyorum ve bir arkadaşımdan almak istediğim bir tane var. Belki onu alırım, bilmiyorum. Neyse, şimdi burada söylediğim için o anlayacak ve hemen arayacak beni kesin. Şimdi şöyle bir içine bakalım. Böyle bölüm bölüm yaptım diyebiliriz. İlk kısım şöyle. Burada şu yeni olan şey var. Card folder. Evet, PVC card folder. Şunlar bir şeyler. Onu koydum. Şu şekilde. Onu da içine böyle stickerlar, bir şeyler falan doldurdum. Şurada washilerimi tek tek, bu pet washiler var ya, onları tek tek kesip koydum. Aynı setleri bir göze koydum. Güzel oldu böyle aslında. İlk başta bu pek olmayacak gibi gelmişti ama şu an sevdim. Kapı çaldı o sırada. Ne diyordum ya? Neyse. Bu başta bana çok efektif değilmiş gibi gelmişti ama böyle kategorilere ayırınca falan kullanışlı oldu. Sevdim. Burada aylık refilim var. Aylık refilde ben bayağı bir gerideyim. Size yalan söylemeyeceğim şimdi. Ama toparlayacağız illaki. Wix'te yazanları buraya geçireceğim zaten. O yüzden çok sorun etmiyorum. Sonra ikinci kısım şöyle. Burada da yine bir refilin dışına şu bu sefer craft olan dosyayı koydum. Bunun dışını bir videoda süslemiştim. Hatırlarsanız. Bu halini şu an çok seviyorum. Ceplerinde de böyle yine stickerlar falan bir şeyler dolu. Burada şimdi hangisi bu? Yatay olan haftalık görünüm var. Wix'le aynı tasarıma sahip olan yani. Şöyle bunların ikinci partlarına geçildi artık. Yılın ikinci yarısına geçtik. O yüzden şu an dış kapağım süslü değil. İlk yarıları süslemiştim ama ikincileri daha yapmadım. Onları da bu hafta yaparım herhalde. İlk iki haftanın da şöyle kurulumunu yaptım. Yazılacakları da Wix'te yazılı. Buraya geçireceğim. Her şeyi böyle sonradan yapacağım modunda. Neyse. Burada da bu refil var yani. Bir sonraki refilimde yine haftalığın şöyle dikey olanı, kazındaki gibi olanı. Bunda da aynı şekilde kurulumu hazır. Yazılacaklar yazılacak. Onları da ayrı bir şekilde yaparken belki video çekerim ya da sonra gösteririm. Bunun şeyini ne deniyordu buna? Pencil board. Evet, pencil board'unu çok daha önceden Elif'e aldırmıştım yine bu serinin, Love and Trip'in. Bu da burada böyle çok tatlı duruyor. Onu da kullanıyorum zaten yazarken Şu lastik rahatsız etmesin diye. Ama görsel olarak da hoşuma gidiyor tabii ki. Bu videonun da asıl amacı, daha doğrusu bu videonun bu kısmının asıl amacı aslında size bunun rengini gün ışığında göstermekti. Şöyle bir bakıyorum. Yine benim gördüğüm tonu yakalayabildik mi? Bu kameranın rengi beni bazen sinir ediyor. Mesela çok açık renk bir ruj sürdüğümde bile kırmızıymış gibi gösteriyor. Ama şu an bunun rengi galiba güzel ya. Evet, şu an güzel. Gün ışığında çok güzel gözüküyor. Yani canlı da her türlü güzel gözüküyor da kamerada onu size gösterebilmek için şöyle gün ışığı olsun istemiştim hatırlarsanız. Güzel oldu ya. Çok sevdim bunu. Bununla bir yenilendim. Hem de böyle bir düzenim de yenilenmiş oldu. Yeni düzenimdeyim de zaten yeni evde. Ama journal düzeni olarak da yenilenmiş oldum. Tazelendim daha doğrusu. Sevdim. Tam bir love and trip. Umarım sizin de sevdiğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videoya buraya geldiyseniz aşağıya bir uçak ve kalp bırakalım. Görüşürüz.